Evet, bugün sizlerle güzel bir sodalı çörek yapalım. Malzemelerim un, tuz, maya ve karbonata. Ilık suyum da burada. Mis gibi Trakya'nın meşhur sodalı çöreği. Suyumuzu koyuyoruz. Bismillah diyerek ılık su. Ve mayamı koyuyorum. Mayam da buzluktan çıktı. Biraz ılık suyun içinde eriteceğim onu. Şöyle mayamızı eritelim. Kuru maya kullanırsanız kuru maya da oluyor, yaş maya da oluyor. Fark etmez yani. Yaş mayanın bütün olarak tam kullanmıyorum. Şimdi biraz eridikten sonra alacağım. Paketine koyacağım. Derin dondurucudan çıkarmasam normalde biraz keseceğim yani tam. Bütün olarak kullanmak istemiyorum. Yani ekmek gibi de kabarmasını istemiyoruz çöreğimizin. Kuru maya tam iyi geliyor, bir tane kuru maya. Ben bugün kuru mayam yok. Yaş maya ile yaptığım için yarım maya kullanıyorum. Evet. Bu kadar yeter. Yani yarısını kesip koyabilirsiniz. Ama tabii sizin yapacağınız ölçüye de bağlı. Ben şimdi bir koca tepsi çörek yapacağım. Mayayı da bulamıyoruz bak şimdi. Evet, çıkarıyorum, yeter. Ve şimdi tuzunu katıyorum. Şöyle. Ve ununu katıyorum. Karbonatasını daha sonra unun üzerine ilave edeceğim. Bunun tarifini çok sordunuz. Önceki videolarımda var ama demek ki denk gelmediniz onlara. Evet. Şöyle un ilavesini yapıyorum. Ve karbonatasını da veriyorum. Evet. Soda yani karbonatadan da alıyoruz. Şöyle bir buçuk kaşık şeker kaşığıyla koyuyorum. Ve Bismillah diyerek yoğurmaya başlıyorum. Şöyle karbonatayı karıştıralım. Ilık ılık hamurumuzu tutalım.
Bugün tam havası, hava da serin. Yanına da tabii bunun ne güzel gider kuru fasulye. Bizim köyde çörek oldu mu kuru fasulye muhakkak olur yanında. Bir tencerede kuru fasulye pişireceğim. Tabii ben çöreği çayla seviyorum, o ayrı mesele. Ben kahvaltıcı. Sıcak sıcak çöreğe yağlayacaksın, üzerine poyunu serpeceksin. Oh mis. Şimdi ben onun ilavesini tekrar yapalım bakalım. Cıvıkken şöyle bir karıştıralım, güzelce karalım ve un ilavesini yapalım. Un ilavesini de yaptım. Tekrar yoğurmaya devam ediyorum. Güzel bir çörek olsun şöyle. Nar gibi kızartalım. İsmini sodalı çörek diye yazacağım paylaşırken. Siz de sodalı çörek dediğiniz zaman bir daha videom çıkar herhalde. Öyle geldi aklıma. Ötekilerine ne yazdım? Çörek diye başladım herhalde. Sodalı çörek deyince bu çıkması lazım. Başka sodalı çörek var mı bilmiyorum. Sodalı çörek İlknur Doğan dediniz mi bu tarif çıksın karşınıza. Evet, çöreğimi tuttu. Mis gibi hamur oldu. Tam istediğim kıvamda bir hamur. Evet, çörek hamurumu tuttum. Tam istediğim kıvamda misler gibi oldu. Şöyle kapağını kapatıyorum. Bu ilan kapağı yok. Kapaklı olanlarda tarhanalarım var. Onun için tenceremin kapağını ka- kapatıp şöyle dinlenmeye bırakacağım. Çöreğimi açıyorum ve şahane bir şekilde kabarmış. Tepsimi de yağladım, hazırladım. Yuvarlayıp hamurumu tepsiye koyacağım. Hamurumun şöyle bir havasını alalım. Şu güzelliğe bakın hamurun. Ne kadar güzel olmuş.
Çöreklerimi tepsiye yuvarlayarak şöyle güzelce koydum. Bir yirmi dakika kadar böyle de dinlendireceğim. Üzerine bezini örteceğim. Ve daha sonra da fırına vereceğim çöreklerimi. Çöreğimi kontrol ediyorum. Bu kadar yeterli. yirmi dakika durdu mu tamamdır. Fazla kabarmasına gerek yok. Tuttuğum zaman beklettim bir saate yakın. Tepside de yarım saat. Ve ne yapıyoruz? Fırına veriyoruz. Fırına vermeden önce şöyle birer bıçak yardımıyla biz köy ekmeklerine de yaparız bu işlemi. Deliyoruz. Evet. Çöreğimi fırına verebilirim. Çöreklerimi fırına verdim. elli dakikaya yüz seksen dereceye ayarladım ve pişmeye bırakıyorum. Evet. Çöreğimin son dakikaları. Şahane çöreklerim oldu. Allah'ım şuraya bak. Mis gibi sodalı çörek. Çöreklerim pişti. Şu görüntüye bak. Nar gibi kızardı. Bunlar güzel olmaz mı? Lezzetli olmaz mı? Mis mis, yalnız şöyle çok sıcak. Altına üstüne böyle nar gibi kızarmış. Nasıl göstereceğim sizlere? Çok sıcak, tutamıyorum. Buradan bir şey almam lazım. Kaldırmak için. Şöyle yapsak acaba olur mu? Evet. Evet. Şu görüntüye bak. Mis mis. Harika. Şöyle koyalım. Ve günün sonu. Yemekler oldu. Çöreğim pişti. Pilavım oldu. Şöyle buharı çıkar, çıkıyor mis gibi tel tel pilavım. Burada kendime özel çay. Çörekle severim. Ne kadar yemek yaparsam yapayım çayla illa sıcak çörek oldu mu yerim. Burada da kuru fasulyem.
Misin mutfağında misler oluyor. Evet, çöreğim pişti. Altı, üstü nar gibi çörek. Şuraya bak. Mis, mis. Harika. Yanına da şöyle bir fasulye tam kıvamında. Enfes lezzetle. Pilavım burada. Sıcak sıcak tutuyor misler gibi. Yanına da ayran yaptım. Evet, çöreğim pişti. Tabii ben kendime özel menü yaptım. Kuru fasulye pilav onlar da var ama ben illa çayla çörek olduğu zaman yerim. Çöreğimi de şöyle gösteriyorum. Yumuşacık oldu. Altı üstü nar gibi kızardı. Şimdi kesiyorum. Yağlayıp şöyle üzerime Trakya'nın meşhur poyundan da serpiyorum. Çayımla birlikte afiyetle yiyorum. Evet, çöreğimi kesiyorum şöyle. Sıcakken yapmak isterdim bu yağlama işini ama biraz oyalandık. Oğlum geldi, yemeğini yedi. Benim çörek biraz geri kaldı. Benim menü. Kesiyorum. Ve harika çöreğimi sizlerle paylaşıyorum. Sünger sünger. Şuraya bak. Mis mis. Misin misi sodalı çörek dediğiniz zaman artık benim videolarımda bulursunuz bu çöreğin tarifini. Ve üzerine yağ sürüp poyunu da serpiyorum. Evet, çöreğimi şöyle biraz yağlayalım. Ve üzerine olmazsa olmazım poyum. Ondan da serpelim. Trakyalıların her evinde vardır bu poydan. Harika çöreğimiz. Çöreğimi yağladım. Üzerine poy da serptim. Şöyle yumuşacık mis gibi çörek olmuş. Şuraya bakın. Altı üstü nar gibi. Harika. Çayım da şahane. Yaparsanız sizlere de afiyet olsun diyorum. Bana da afiyet olsun.